Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Ayaz'la birlikte çok güzel bir Squid Game oyunu oynayacağız. Oyunun adı Karides oyunu. Türkçesi yani, yazıp bulabilirsiniz siz de. Ayaz hoş geldin.
Hoş buldum. Sesim nasıl?
Sesin gayet iyi. Arkadaşlar yeni mikrofon aldım bu arada, haberiniz olsun. Yani sesim daha iyi gelebilir belki yani kulaklık bu çünkü bir tık bozuk olduğu için mecbur yeni aldım. Kulaklık. Zaten direkt kulaklık bozuktu, mikrofonu da ısırdığım için sinirden bozuluyordu. O yüzden öyle yani. Şimdi oyun açılıyor. Bu oyun arkadaşlar eski bir oyun. Yani INK'ye göre ve bana kalırsa INK'den daha iyi bu çünkü daha gerçekçi. Yani mesela INK'de buradaki oyunların birçoğu yok. Mesela Pentalon mu Pentatlon mu ne, o yok. Biz niye buradayız lan?
Pantolon. Pantolon kalk.
Ya siktir git. Ben niye gidemiyorum hala?
<laughs>
Evet. Şimdi mükemmel bir intromuz var. Tabii ki de geçiyoruz. <clears throat>
Gökyüzündeki o bulutlar niye duman gibi? Aa, hatırlıyorum burayı.
Ah lan.
<clears throat> Bu şey değil mi? Red Eye.
Ha şükür amına. Ve şansı sanırım pingim yok. Alo.
Alo.
Ne oldu lan? <laughs> Nereye gidiyor bu?
Çok korkuyorum.
Bu nereye gidiyor böyle kafasına göre? Rahat rahat. O hile açmış muhtemelen. Ve amına ke. Oo tamam.
<laughs> Çok güzel uçtun.
Tamam. Ah. Ben öyle bir şey yapma.
Gelenleri atıyorum, hayır.
Beni itme. Ulan.
Sen niye beni itmiyorsun? Gitti ki.
Şu an öpüşüyoruz gibi.
İtme.
Tövbe tövbe ya. Oyun açılıyor. Evet.
Gözüm katınıyor ne kaşınıyor.
Gözüm katınıyor. Ben cam test cihazı satın aldım. Çünkü cam oyunu bu bizim çok işimize yarayacak. Kankalar. Kankalar ne?
Şeker yapmayın.
O piç gülüşü neydi? Ehe.
<laughs>
Ayaz tamam, susabilirsin. Bunu. Ananı ya abi, böyle bir şans olabilir mi? Şemsiye gel.
Üçgen. En solu seçtim ben sen.
Yeah, ben kaydırağın yukarısında yapıyorum. Daha bitirdiğim gibi kaydıraktan kayacağım. Ananı bu arada arkadaşlar Hello Neighbor oyuna Ayı Freddy gelmiş mod bir tane. Tamam mı? Ben tabii ki de mal olmadığım için Hello Neighbor'a 600 lira vermeyeceğim Steam'den alıp. O yüzden crack indirmenin bir yolunu bulacağım. Tabii onu indiremeyecek ama mal değilim crack de. Crack indirince o mod olmuyormuş. Onu bul yapmaya uğraşacağım. Yaparsam videosunu çekeceğim. Bitti.
O.
Şimdi amına ki.
Hmm.
Vada.
Arkadaşlar Ayaz yeni YouTube kanalı açtı. Adı Perfect Lama, onun kanalına da abone olabilir. <laughs> Ayaz saklan saklan, geliyorlar Ayaz Ayaz Ayaz.
Saklandım.
Neredesin? Ha siko. Anın.
Mantıken ben göremezsem onlar da göremez değil mi?
He aynen.
<clears throat>
AFK dövmek daha mantıklı bu oyunda. Dur. Aa, Mert ölünü s**eyim.
Sakin ol, sadece arada.
Bak bak. Mert ananı salak çocuğu, bir kere kapatınca 100 kere aramana gerek yok, video çekiyorum. Senin yüzünden şekerim gitti. Senin ananı gitti güzelim şekerim şimdi.
Ne dedin?
Ben VS'de ne yiyeceğim? Yak mı yiyeceğim ben VS'de? Şimdi ananı tamam ben pingim var sana. Böyle. Bu arada oyunun yapımcısı dokuları silmiş. Burası full kum yani. Niye böyle bilmiyorum. Eskiden daha iyiydi. Sende de silik değil mi dokular? Kum yerler.
Evet.
Yani oyunun yapımcısı bunu izlemediğine eminim ama yapacağın şeyi s**eyim yani, düzelt bunları.
O zaman.
Yarım saattir kart atamıyorum.
Aa, basamıyorum. Taş atamıyorum. Aman ha.
Biraz daha bir şeylerde çok hata yaparsam öleceğim çünkü o kart beni çok zorladı. Oyunun yapımcısı s**miş anasını, müzik falan her şeyi silmiş, dokuları silmiş. Ne yapmış bu oyun adam? Niye sildin dokuları orospu?
Çünkü bizim oranın oyunumuza bulaşan virüs buraya da bulaştı.
<laughs> Aa ben önce bitirdim, ağlayabilirsin Ayaz.
Yo, ben karşı taraftayım.
Tamam, ben senden daha önce bitirdim.
Ben bitireli yarım saat oluyor.
Aynen amına ben bitireyim. Oğlum havada uçuyor, pingin mi var?
Hayır, havada kaldım.
Oha!
Bilemiyorum.
<laughs> Ping.
Yardım edin.
Lan hayır edemiyorum. Ben gene pingim var sandım ama. Tamam. Paramız yağa geldi arkadaşlar. Şimdi o kapanıyor. Git buradan.
<clears throat>
Şimdi galiba ve aa bir dakika lan. Bu oyuna var ya Mingle çok ne? Mingle Gas çok yol. Bana umarım kırmızı gelmez çünkü stamina var ve çok zor kırmızı olmak. Aşırı zor. Lütfen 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 lütfen. Ne geldi? Yes be! Niye bu kadar sevindim ama?
Biriyle değişmek istedim sanırım ama.
Birini öldüremezsin hayatın biter, bunu biliyorsun değil mi? Ya kolay yani, ne yapacağım biliyor musun? Yakalayacaksın. Bekle ben sana info vereceğim, rahat ol.
Maviyim, maviyim, son anda değişmişim.
Nasıl lan bakayım? Burada duruyor amına.
Değişen herkesi gelen geçen var ya, duvara bile istek attım.
<laughs>
<laughs>
Gel Ayaz Ayaz gel Ayaz Ayaz Ayaz, aman kardeşim aman kardeşim.
Avantgard
Böyle kapıyı açıyoruz burada. Aa kapat. O da sen ne diyorsun benim, gel. Ya nereye gidiyorsun ya?
en yukarı gidecektim. Bende triangle yok.
Burada bir bok yokmuş, gel biz yine yukarı gidelim. Aa bak birileri sokuluyor. Kare var mı sende?
Üçgen var.
Anıt ki to mamını şkoneme şuna sis my vara balal my like ulimas my roger my los mono.
Tam kurbanı hiç ne okulu hemen okula gitmedim hiç. Zihnimi ben siktirdiğimden anladım.
Oğlum benim önümden bir adam geçti, adamın pingi vardı, onun sayesinde ben kurtuldum ama adam görmedi beni.
3 tane kızılı.
Duvara vurdu amına.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. 4 oldu. Instagram'da 14 milyon takipçim var. Beni takip ediyorsunuz 20 TL.
Ne diyorsun amına koy? Hayır ya, videoda ölmek istemiyorum. Amına koyayım, çıkış yok ki. <laughs> Nereye vuruyor?
Yani en azından görüş açım biraz.
Oğlum ben ölüyorum amına koyayım, sen yakın diyorsun. Mecburen çaresizce kapı kilidi açıyorum. Belki bir yere varar. Hiçbir yere varmıyor. Aa varıyor. Yes. Kaç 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 kaç.
Canı ne kadar?
Canım full. Allah'tan anandan kaç. Woo! Doç atamadım. Siktir git ya. Bırak beni bir amına ya. Koydumun keli ya. Salmadı bir. Ben öleceğim ha. Salmıyor beni bu. Yani kaçamazsam öleceğim. Ya bu kel vardı, bir de bu kız eksik tam. 3 kişi takılın.
Yardıma geleyim mi? Neredesin tam olarak? Kaçıncı kat?
Yardıma gelip ne yapacaksın kanka? Döveceğim mi kırmızıları? Dur gelme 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 gelme, kaçtım ben.
Odadan çıktım bile.
Zaten odada durmak mallıktır oğlum. Odada niye duruyorsun? Gelir bir anda 3... Aa ananı bir bırakmadı peşimi. Duvara vurun amına kodumun salakları, vurun duvara.
Kaç.
<laughs> Uzaktan bıçak fırlatma. Aa lan. Pampariko.
Oğlum.
Ananı sikeyim, kaç.
Pampa kaç.
Kaç kaç. Oy amına ke doç attık, gel. Staminam azalıyor. Canım çok az. Canım ananla mı? Öldüm. Kesin öldüm. Canım aşırı az çünkü.
Peşime taktım Pampa onları.
Kaç bak, çok az süre kaldı. Dayan dayan, sürekli zıpla, canın zaten doluyor, rahat ol. Full süreye oyna. Full zıpla bak. Full süreye oyna, koş. Hadi 5. Az kaldı, 4. 3.
Kaçamadım. Ah.
Öldün mü?
Hayatta.
Adam kırmızı biri gözümün önünde öldü. Bir keltoş kovaladı, bir o kız kovaladı, bir bacon kovaladı. Hepsine doç attım o.
Ben hepsinden yaklaşık 3-4 kez falan kaçıp odalara girdim.
Oo, bu oyunu unutmuştum. Bu oyun da var. Bu oyun çok güzel ama bu oyun altına sıçtabiliyor. Böyle deyip ben burada ölürsem.
Az kaldı.
Pingim çıktı.
Tamam, bitti.
Ya ya.
Yok kolay ya, sen kenarda pusacaksın aslında hep. Ben şimdi bekle, ilk ben bakacağım, sakin ol, hatta başkaları bakar belki. Bakalım. Aa bak bu bakıyor, tamam. Bak sen. Tamam, bakın biraz. Dur bu bakacak ya. Ben bakayım. Lan. <gasps> Pampa çok kötü bir şey oldu. Aşırı kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Roblox bozuldu. Bire basınca şey oluyor. Yakalama kaydediyor. Bire basamıyorum.
Hı.
Cheers. Ya niye böyle bir şey var ki ya? Bak. <laughs> Gerizekalı. Bir dakika oğlum. Şeyden bakabiliyormuşum. Envanterden seçebiliyormuşum. Ben salak mıyım? Sol atlayın Pampa. Sol. Sol.
Hı.
Bir dakika. Yine sol.
Dur atlasınlar. Bakayım mı?
Bekle bakacağım ben. Bakamıyorum bir dakika. Ne iş? Sen bak. Amına koyayım, aynı anda baktık. Sağ, sağ, sol, kırmızı. Tamam. <gasps> Oh, düşüyordum. Sen bak.
Bir daha bakıyorum.
Helal. <clears throat> Finale kadar kalmayı başardık arkadaşlar. Sonda düşsen var ya çok kötü gülerdim. Tamam bitti. Ben hemen son oyuna kaldık. Seksi maskemi takıyorum.
Videoyu sen çek.
Yeah boy, adamsın sen, hadi bakalım. Pampa ben bir taktik biliyorum. Şimdi yanıma gel, bu mallar birbirini yiyecek orada, tamam mı? Biz ama ne yapacağız biliyor musun? Bu dakika hala biz böyle bekleyeceğiz full, onlar birbirini öldürecek, canlarını azaltacak. Bir tane benim şekerim mi var? Grab up ne? Ananı Pampa bir şey oluyor. Bire basamıyorum. Ananın amını s**. Oha tek lan. Şimdi gerçekçi bir vs atalım. Kazanan kazansın. Gerekir orospu. Bir dakika. Dur dur. Yine bozuldu oyun. Ananın ah. Heh. Gerçekçi bir şey olsun istiyorum. Kazanan kazansın, gel. <clears throat> Oha bir dakika bir dakika bir dakika, nasıl nasıl nasıl? Aha kazandım lan. Aa, no, aha bir dakika lan. Aga be.
Bir dakika. Bir şey geldi intro. Ah lan. Ben niye tekme attım lan sana? Arkadaşlar isterseniz yakın zamanda yine Squid Game'de çekerim. Bugünkü de o kadar, daha fazla bu tarz video istiyorsanız kendinize hoşçakalın. Allah'a emanet olun.